Ayrıcalıklı Arabalar kanalına hoş geldiniz. Ben Erdem. Bugün konumuz TOGG T10X. Öncelikle aracımızın versiyonlarından bahsedecek olursak V1 ve V2 diye iki farklı versiyonu bulunuyor. Bunların yanında uzun menzil ve standart menzil diye de versiyonlarımız var. Konuğumuz olan araç V2 modeli ve uzun menzil. Aracımızda fabrikanın koymuş olduğu bütün opsiyonlar bulunuyor. Meridyen ses sistemi ve panoramik cam tavanda mevcut. Uzun menzil ve standart menzil arasındaki farka bakacak olursak da standart menzilde 314 kilometrelik bir mesafe kat ettiriyor bize. Uzun menzilde, yani konuğumuz olan araçta da 523 kilometrelik bir mesafe bize veriyor. Aracımızın V1 V2 farkı olarak da farklarını şu anda ekranda görebilirsiniz. Bunun dışında aracımız Pamukkale rengi diye geçiyor ve 6 farklı renk kombinasyonumuz mevcut. Şarj süresine gelecek olursak da standart menzilde %20 ile 80 arasında 11 kW olarak 195 dakikada, uzun menzil olarak yine 11 kW'da 345 dakikada, 180 kW şarj etmeye de %20-80 arası 28 dakikada doluma ulaşabiliyor. Aracımızın performansından bahsedecek olursak da iki versiyonda da 218 beygir güç ve 350 Nm tork üretiyor. Fakat V1 ile V2'nin arasında bir 0-100 hızlanma farkı var. V1 7.4 saniyede, V2 versiyonda 7.8 saniyede ulaşıyor 0-100'e. Bu aradaki fark aracın kilogram ağırlık olarak farkından meydana geliyor. Aracımızın isim açıklamasına gelecek olursak da TOGG'un açıklaması Türkiye'nin otomobil girişim grubu olarak yer alıyor. Aracımız Türkiye'de daha önce de görmeye alışık olduğumuz Pininfarina tasarımı ve Türkiye versiyonunda Murat Günak'ın da ismi yer almış. Murat Günak daha önce Volkswagen CC gibi araçlarda da tasarımında yer almıştı. Yine aracımızın tasarımında Mercedes EQS 400'e de yer verilmiş. Onunla bazı benzerlikleri bulunuyor. Pininfarina bunu yapmış desek yanlış olmaz. Firma yerlilik oranına bakacak olursak da %76'lık bir oran bizleri karşılıyor. Fakat mali alanda %51'lik bir orana denk geliyor. Yani %76'lık firma yerlilik oranı %51'lik mali orana tekabül ediyor. Aracımızın elektrikli motorlarında şu anda Bosch üretiyor. Fakat ileriki versiyonda Çin ile Türk ortak üretimi olabilir. Bunun yanında aracımız şu anda aksesuar modunda, onun için gündüz ledlerimiz de yanıyor. TOGG versiyonunun hiçbirinde de ısı pompası mevcut değil. Onu da söylemiş olalım. Isı pompası ne işe yarar? Bataryayı ısıtma ve soğutma işlemleri gibi işlemlerde ısı pompası yardımcı oluyor. Fakat aracın tasarımcıları bunun aracın menzil olarak daha kötü etkileyeceği için koymayı tercih etmemişler.
Aracın tasarımına bakacak olursak da elektrikliye göre tam ergonomik bir yapıya sahip değil. Çünkü şu andaki elektrikli arabalardan Tesla Model Y veya Mercedes EQS'ye bakacak olursak aracın tasarımları fazla beğenilmiyor. Fakat sürtünme katsayısını azaltmak için tasarımları kötü de olsa o şekilde yapılmış. Yani elektrikten tasarruf etmek için oluyor. TOGG aracımızın tasarımı Tesla Model Y ve EQS'ye göre çok daha kaslı ve çok daha yakışıklı duruyor diyebiliriz. Şimdi aracımızın teknik bilgilerini bir kenara bırakıp kaputtan devam edecek olursak yanlardan ufak detayları bulunan kaslı bir görünümlü kaput bulunuyor araçta. Kaputumuzun altına bakacak olursak da öncelikle pistonlu bir kaput bizleri karşılıyor. Aracımızın motor yalıtımı bulunuyor. Daha doğrusu <laughs> akü var. Elektrikli motorun yalıtımı oluyor. Yine yalıtımımızın üzerinde TOGG amblemini yerleştirmişler ve kaputun altında bizim yapabileceğimiz tek şey cam suyunu eklemek oluyor. Onun dışında hiçbir şeye dokunamıyoruz desek yeridir. Ön kısımdan devam edecek olursak TOGG amblemimiz bizleri karşılıyor. Yine ön panjurumuzda yer alıyor. Panjurumuz gayet büyük diyebilirim. Kaput biraz daha küçük kalmış yanında. Aracımızın ön panjurunda kameramız ve radarımız bulunuyor. Bunun yanında panjur tasarımımız dik bir şekilde diş tarzı tasarlanmış. Hemen yanından devam edecek olursak farlarımız bizi karşılıyor. LED farlarımız bulunuyor. Aracımızın iki versiyonunda da bu mevcut. Alt kısmında ön gündüz ledlerimiz yer alıyor. Yine gündüz ledlerimiz de V1 ve V2 versiyonlarında mevcut. Fakat V1 versiyonunda sis farı mevcut değil. Aracımızın önünde yine park sensörleri de bulunuyor ve alt kısımda karlık detayları verilmiş. Aracımızın sol kısmından devam edecek olursak da öncelikle bizi 19 inç elmas kesim çelik jantlarımız karşılıyor. Jantımız gayet şık olmuş diyebiliriz. Üst kısmında da küçük bir plastik detayı konumlandırmışlar. Üstünde farımızda başlayan ve bagaj kısmına kadar devam eden, şurada ayrılıyor fakat kapının üstünde bir tane daha kordon yapmışlar. Aynamızdan devam edecek olursak da 360 kamera olduğu için aynalarda da ekstradan kameramız bulunuyor. Bunun yanında sinyalimiz ve çift renk uyumumuz aynamızda mevcut. Yine aynamızda kör nokta uyarı sistemi de konumlandırılmış. Normal yanına geldiğimizde araç kendini açmıyor ama elimizi kapı kolunun içine atarsak şu anda da yaptığı gibi araç kendini açıyor. Yine uzaklaştığımız zaman şuradaki fiziksel bir tuş değil, dokunmatik tuş, bastığımız zaman araç kendini kilitliyor. Şu anda aksesuar modunda olduğu için aynaları kapatmadı. Alt kısımda plastik detayı konumlandırılmış. Yine onun üzerinde krom bir çıtamız da bulunuyor. Aracın alt kısmı komple plastik diyebilirim. Marşpiyelin olduğu kısımda öyle yapmışlar. Cam kısmından devam edecek olursak da öncelikle camımızın etrafı komple krom kaplanmış ve orta kısımda piyano bilek detayları yer verilmiş. Arka camlar fabrikasyon bir şekilde filmli geliyor. Önlerde durum aynı değil. Aracımızda bulunan bütün camları şişe cam üretmiş diyebiliriz. Camlarımızın üzerinde logosu yer alıyor.
Arka kısma geçmeden önce anahtarımızdan bahsedecek olursak anahtarımız çok hafif diyebilirim. Üzerinde TOGG yazısı bulunuyor ve krom detaylar mevcut. Bagaj açma, arabayı açma, kilitleme bulunuyor. Anahtarımız bu şekilde. Aracımızdan bahsedecek olursak üst kısımda krom detaylar bulunuyor. Tavan barı olarak ve panoramik cam tavanımız mevcut. Aracımızın arka kısmında stopumuz komple şerit olarak yer alıyor ve led bir stop, altında T10X yazımız bulunuyor. Aracımızda elektrikli bagaj mevcut. Şöyle yine logomuzu da konumlandırmışlar ve arka cam sileceğimiz de bulunuyor. Yanlara da piyano bilek detaylar koymuşlar. Bagaj şu şekilde altına basıldıktan sonra kendisini açıyor. Aracımızın bagajı 441 litre fakat koltuklarda yatma özelliği bulunuyor. Koltukları yatırırsak 1515 litrelik bir bagaj bizleri karşılıyor. Bagajımızın sağ ve sol kısmında küçük boşluklar yer alıyor. Şu kısma da şarj aletini koymak için kablosunu küçük bir yer yapmışlar ve hemen yanında fabrikanın orijinal koymuş olduğu lastiğe hava basmak için alet. Aracımızın bagajının iç kısmında ambiyans aydınlatması da mevcut. Sağda ve solda 2 adet, yukarıda ve şu kısımda 12 voltluk bir güç çıkışımız da bulunuyor. Bagajımızı kapatmak için de burada bir tuş bulunuyor. Bastıktan sonra kendini biraz sert kapatıyor. O konuda bir tık kötü olmuş diyebiliriz. Yine stopumuzun altında küçük bir krom detay ve alt kısımda yine krom bir detay mevcut. Alt kısımda park sensörleri de bulunuyor ve sağda ve solda reflektörlerimiz mevcut. Aracımızın arka tarafında sadece sol altta olmak üzere sis farı da bulunuyor ve stopumuzun içerisinde TOGG yazısını da koymayı ihmal etmemişler. Aracımızın şarj giriş kısmı da bu kısımda yer alıyor. Üzerine bir defa bastığımızda açılıyor. Üst kısımda normal AC şarjımız ve alt kısımdaki kapağı açarsak DC şarjımızın girişi yer alıyor. Yine yan kısımda bir tane aydınlatmamız bulunuyor. Aracın şarj durumuna göre bu aydınlatmamızın renkleri değişiyor. Altında da bilgilendirme ışıklarının ne anlama geldiğini yazmışlar. Aracımızın kapı tokluk sesine gelecek olursak da şöyle göstereyim. Gayet tok bir sesi var. Kapımızın içerisinde öncelikle bizi Meridian ses sistemi karşılıyor. Aracın her yerinde kendinden söz ettiriyor. Burada logosu ve yukarıda yine logosu mevcut. Aracımızın kapı kolu kısmı krom, alt kısmında kol dayadığımız kısım beyaz. Aracın iç kısmında komple beyaz diyebiliriz. Yine kirlenme açısından kötü olsa da çok şık duruyor. Camlarımızda da çift tıkla indirme ve kaldırma mevcut. Gayet ideal bir seviyede saklama alanımız mevcut. Aracımızın arka iç kısmına geldiğimizde öncelikle benim boyum 1.83 ve şoför koltuğu bana göre ayarlı. Diz mesafem Bir karış desem yanlış olmaz. Yaklaşık bir 10-12 parmak bir diz mesafem var. Baş mesafem de yine neredeyse bir karış. Üst kısımda 2 adet aydınlatmamız bulunuyor. Aracımızın yine komple beyaz uyumu arkada da sağlanmış. Kol dayamamız mevcut. Bu şekilde aşağı gitmiyor. O gayet iyi olmuş. 2 tane bardaklığı da bulunuyor. 3 tane kafalığımız da yine koymayı ihmal etmemişler. Şoför kısmının ve yan yolcu kısmının arkasında ceplerimiz bulunuyor ve orta kısımda klimamızın ızgaraları var. Alt kısmında Type-C çıkışı ve arka koltuklarda ısıtmamız da bu aracımızda bulunuyor. Şaft tünelimizde hiç yok, sıfır. Hatta şaft tüneli olacak kısım daha aşağıda diyebilirim. 3 kişi için, 4 kişi için gayet ideal bir araba. Ön kapının iç kısmında, ön kapılarda reflektör bulunuyor. Öncelikle ondan bahsedeyim. Yine arka kısımda olduğuyla aynı diyebiliriz. Arka camları kilitlememiz bulunuyor. Aracı kilitleme de yine bulunuyor. Çift tıkla indirme kaldırma mevcut. Ön taraftaki saklama alanımız arkaya nazaran çok daha geniş ve meridyen sistemi yine bizleri karşılıyor. Kapı eşiğimizde TOGG yazısı da bulunuyor. Aracımızın kaput açma kolu da buraya yerleştirilmiş. Aracımızın şoför koltuğunda da elektrikli destek bulunuyor. Şöyle göstereyim. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Yine bel kısmında da elektrikli destek mevcut. Aracımızın koltuğunda hafıza özelliği de bulunuyor. Ön kısma geldiğimizde öncelikle üstten başlayacağım. Benim elimdeki güneşlikte iki tane aydınlatması olan bir güneşliğim bulunuyor. Aynısı da yine var. Sağ taraftaki güneşlikte de yine aynı şekilde. Orta kısımda iki tane led aydınlatmamız bulunuyor ve SOS tuşumuz mevcut. Ortada da yine bir tane kameramızı konumlandırmışlar. Dikiz aynamız neredeyse çerçevesiz ve otomatik kararma özelliğine sahip. Yine meridyen ses sistemimiz bizleri karşılıyor. Sağda ve solda toplamda 3 tane var konsolumuzda. Bunun yanında bir tane de sürücü yorgunluk algılama sistemimiz var. Yüz tanıma da eklediler buna 5 ay önce gelen güncelleme ile. Yan kısım 3 kademeye ayrılmış. Benim önümde de gösterge konumlandırılmış. Buradaki 3 ekranı alttaki vites topuzunun önündeki tek ekrandan kontrol edebiliyoruz. Buradan oraya atamalar yapabiliyoruz. Yine en sağ kısımda ekran koruyucumuz bulunuyor. Oraya mesela TOGG arabayı koyup hava durumunu koyup bu şekilde değiştirebiliyoruz. Orta kısma navigasyonu aldık bu sefer ve sol kısmına da müzik ayarlarımızı konumlandırdık. En solda küçük bir ekran olarak da yine derecemizi, günü, interneti bu şekilde gösteriyor. Kişi profilini de burada yazıyor. Üst kısımdaki ekranımızın altında deri detaylarımız yine devam ediyor. Onun hemen altında da havalandırma ızgaralarımız mevcut. Klima ızgaraları, orta kısımda da krom detayları bulunuyor. Izgaramızın altında ahşap detaylara yer vermişler. Gayet şık ve sade olmuş. Onun altında yine krom detaylarla süslenilmiş. Orta kısımda multimedyadan devam edecek olursak da dörtlü tuşumuz ve hemen yanında start stop'umuz bulunuyor. Öncelikle multimedyamızda şöyle başlayalım. Sis farlarımızı ön sis, arka sis buradan yakıyoruz.
Yine tavan ışıklarımızı buradan yakabiliyoruz ve ambiyans aydınlatmamız bu şekilde renkleriyle beraber burada bulunuyor. Şöyle kapılardan alacak olursak, şöyle ışık şiddetini ayarlayacak olursak da bu şekilde kısıp arttırabiliyoruz. Ayak bölmesinde de yine ambiyans aydınlatma bulunuyor. Şöyle göstereyim. Arttırıp kısabiliyoruz. Şimdi bunları kapatıp diğer ayarlarımıza bakacak olursak ayna ayarlarımız bulunuyor. Sol aynayı ayarlama, sağ aynayı ayarlama, ayna ısıtma ve aynaları katlamamız buradan yapılıyor. Şöyle telefon bağlayıp modumuzu da açabiliyoruz. TOGG Cam, enerji istatistik, kadran ve True Store'umuz da bulunuyor. Şuradan sürüş modlarına girecek olursak da sürüş modu, sürüş destek sistemleri, geri kazanım ve yardımcı sistemler bulunuyor. Burada spor modumuz, konfor modumuz bulunuyor. Aracımızın yine bağlantılar sekmesinde Bluetooth ve Wi-Fi, araç kısmında şöyle gösterecek olursak bayağı bir geniş ayarlarımız mevcut. Şu kısımda güneşlik dediği kısma gelecek olursak da aracımızda videonun başında dediğimiz gibi panoramik cam tavan bulunuyor. Bunun perdesini buradan örneğin şunu az bir şey geri çekecek olursam şu anda sadece bu kısma kadar açtı. Yine kapalı halde basacak olursam da komple kapatıyor. Yine bu özelliği koymaları gayet iyi olmuş. İstediğimiz kadar açabiliyoruz. Şu kısımda da bildirimler ekranımız yer alıyor. Yeni bir özellik olarak 5 ay önce gelmiş bir güncelleme ile hız sınırlayıcımızda trafik işaretlerinde hız sınırı ayarlama özelliği geldi. Yani akıllı hız yardımı. Örneğin tabelada 70 yazıyorsa araç bunu kendisi algılıyor ve 70'i geçmiyor. Yine aynı şekilde 30 yazıyorsa bunu algılıyor, hızını 30'a indiriyor ve onu geçmiyor. Torpidomuzun genişliğine bakacak olursak da bu şekilde kendisini yavaş bırakıyor. Genişliği gayet ideal diyebiliriz ve içerisinde aydınlatma da bulunuyor. Ön koltuklarımızın konforu ve kavrama noktaları da gayet iyi. Yan taraflar gayet iyi kavruyor. İnsanı fazla sıkmıyor. Vites topuzu aslında el koymak için diyebiliriz. Vitesle alakalı kısım sadece burası. Şuradaki tuşlardan örneğin D'ye atıp N'ye atma. Şu anda araç aksesuar modunda olduğu için atmıyor. Buradaki tuşlardan bulunuyor. Yan kısımda da park tuşu var. Ona basıp parka alıyoruz. Aracımızın elektronik park freni de buraya konumlandırılmış ve kablosuz şarjımız burada bulunuyor. Gayet iyi işe yarıyor. Şu anda da şarj ediyor telefonu. İki tane küçük bardaklığımız ve anahtar koymak için gözümüz buraya yapılmış. Şu şekilde anahtarlık. Kol dayamamız bulunuyor. Fakat araç sahibi kol dayamanın üzerine bir tane daha almış. Bu sonradan alınma. Aracın orijinal kol dayaması bu şekilde. Yine altında çift kademeli bir bölmede bulunuyor. TOGG'un şimdi fazla bilinmeyen bir özelliğinden bahsedeceğim. Merhaba TOGG. Üşüdüm.
Dereceyi 2 derece arttırdı. Farklı bir yöntemi daha var. Bu sefer dereceyi indirmek için. Merhaba TOGG. Çok sıcakladım. Gördüğünüz gibi bu sefer de dereceyi indirdi. Üşüdüm olayını daha önce başka bir yerde görmüştüm ama çok sıcakladım deyince dereceyi indirdiğini şu anda burada sizlerle beraber keşfettim. Aracımızın direksiyonuna gelecek olursak da ortada yine bir TOGG amblemimiz mevcut. Altında krom detayımız ve yanlarda da yine detaylarımız bulunuyor. 3 kollu bir direksiyon tasarlanmış. Üzerindeki tuşlar dokunmatik, herhangi bir fiziksel tuş mevcut değil. Yine bu tarafta sol taraftaki tuşta gösterge ayarlarımız ve TOGG asistanımız bulunuyor. Sağ taraftan da multimedya için ses ayarlarımız mevcut. Aracımızın kornasına bakacak olursak da bu şekilde bir kornası var. Göstergemizde sol kısımda, en sol kısımda ne kadar sürdüğümüz, ne kadar 100 kilometrede kilowatt saat harcadığımız, ne kadar kilometre gittiğimiz ve ortalama kaç kilometre hızla gittiğimiz yazıyor. Aracımızın ortadaki ekranında da küçük bir araç silüeti mevcut. Frene bastığım zaman orada da basıyor. Dörtlü yaktığım zaman yine oradaki silüette de yakıyor. Bu kısımda bakacak olursak yakın bir zamanda 3008 çekmiştik. O arabada mesela bu özellik yoktu. Austral'de vardı. Bu araçta da konumlandırmışlar. Gayet şık olmuş. Şu şekilde özelliğimiz çok iyi çalışıyor. Yukarıda hız sınırlayıcı için tabela okumamız mevcut ve sol kısımda batarya, sağ kısımda güç şarj yazan bir göstergemiz bulunuyor. Ve araç şu anda hazır modda, aksesuar modunda ve bekleme modunda da olabiliyor. Bataryamız sol altta %81 şeklinde yazıyor ve altında kaç kilometre yol gideceği takriben orada konumlandırılmış. Aracımız şu anda konfor modunda, spor modu alınca bu şekilde ve eko modu alınca da bu şekilde göstergemizin rengi değişiyor. Göstergemizin sağ kısmında da şu anda radyo ayarları mevcut. Yine farklı ayarlar, yukarıda gösterdiği 4 tane ayarı da oraya ekleyebiliyoruz. Altında da şu kısımda hangi viteste olduğumuz şu şekilde değişiyor. Yine geri vites attığımız zaman şurada park asistanımız da gösteriyor. D'yi attığımız zaman da bu şekilde aynı kalıyor. Alt kısımda şu anda şurada gösterebilirim. Park freninin çekili olduğuna dair de uyarımız bulunuyor. Aracımız geri giderken şu şekilde ekranımız bulunuyor. Aracın 360 uydu görüntüsünü alıyor. Şöyle göstereyim. Giderken arkasında gösteriyor. İleri giderken de yine aynı şekilde ön tarafta lastiği çevirdiğimiz zaman nereye gideceğini gösteriyor.
360 kameramızın özelliği gayet güzel bir şekilde çalışıyor diyebiliriz. Şu kısımda bu tarafta panjurumuzda gösterdiğimiz kameranın görüntüsü bu. 360 modumuzu alacak olursak da bu şekilde direksiyonumuzun üzerindeki tuşlardan kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde gösterebilirim. Yine herhangi bir kapı açıldığı zaman da oradaki ekranda gördüğünüz gibi yazıyor. Aracımız geri vites modundayken arkasına bir nesne geçerse de şöyle sol kısımda şu anda arkada bir nesne araca değdiği için böyle gösteriyor. 360 olduğu için de ne taraftan değerse değsin orada yazıyor. Normalde videolarımızda aracın çalıştırma sesini içeriden ve dışarıdan alıyorduk. Fakat araç elektrikli olduğu için herhangi bir çalışma sesi bulunmuyor. Yani çok az duyulmuyor dışarıdan. Bunun için hoparlörlerden dışarıya ve bizi uyarmak için ses eklemişler. Bu sesi sizlerle paylaşacağız. TOGG T10X V2 versiyon aracımız bu şekildeydi. Bir sonraki araç inceleme videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın.